Kati aç beti. Kati beti aç. Bet ne olsun biliyor musun? Hangi ADC daha çok kill alır? Aç beti. Yıllar sonra ilk defa ahri oynuyorum. Bir özlem var tabii, özlem kokusu. Gayet kallı abi. Gayet kallı abi. Gayet kallı abi. Gayet. Lan ölürsün ha. Ölürsün ha. Ölürsün ha dayı. Ayağını denk al. Kime karşı ahri oynuyorsun? Karşı jungle kim? Aman dikkat. Aman babalara gelmedi. <laughs> Ölürsün ha. Ayağın kayar. Gallaş. Bak bir ahriye dakikayla eşit farmla gidiyorsa beyler o ahriden korkacaksın, tamam mı? Hop baba kaçanzi. Saçlar uzamış. Saç yoğunluğunu biraz düşürdük ya. Çok darlamıştı. Şöyle yüzümüz gözümüz açılsın istedik babacığım. Of, refleksler ama can alıyor refleksler. Refleksler can alır. Karşı jungle çalışıyor. Gayet kallı abi. Ay. Hadi bak dalgana. Güzel güzel mecais çekiyoruz yalandan. Gayet kallı abi. <laughs> Kallı abi ne demek? Bız, ne oldu? Ne oldu dayı? Dayı ne oldu dayı? <laughs> Aa, 160 almamışım. Gayet kallı abi hoca. <laughs> Ya ben ahri mantrik olabilirim bu arada. Chat'te follow iş kapıştıracak varsa gelsin diyen var. Gelsin diyen var chatten. Aha oy. Vira vira vira. Aa, nasıl tutmadı lan? Of of. Canı acıdı. Canı yandı canı. 9 olsak arkaya tek atacağız. Dün dün. Hop. Ay. Dün dün dün. Ahri ile hem kill'de hem de ay Kayısa can sakar betleri yatırdı yalnız. Bu kim ya? Ya. Hareketler bak hareketlerine. O Q'nun dönüşü her şey ayarlandı. Her şey. Her şey ayarlandı. Bızıt yani icabının online'ız. Bızıt. Tehlikeli hareketler yapıyorsun LeBlanc. Benim ne kadar fed oğlum bilmiyor Kai'Sa. Beyler ben yardımcı olacağım şimdi size Kai'Sa'da. Tek atamam ama Ignite'ım olsa belki. Ulti geldi. 2v1 atarız her türlü. Hop.
Ha. Demeyi bilmiyor daha. Damage'i bilmiyor. Bizim damage'den haberi yok daha. Ya. Buzut baba online, baba online açtı. Hack açıldı. Ulti multi yemeyiz değil mi? Jinx Minx yok karşıda. Gayet kallı abi. Saçı makineye aldım. Of, o kadar keyif verdi ki o makine. Bak o makineyle saçlarımı tıraş ederken o kadar keyif verdi ki. Hop ay, yanaktan yakaladık, yanaktan. Kıskaç. Old boy'dan 50 milyar milyon lira daha. Hep buralardaydık. Da bağış atma yeni öğrendik demiş. Eyvallah hocam, çok sağ olasın vallahi, eksik olma. Teşekkürü bir borç biliriz hocam. <laughs> Öldüm herhalde. Ne yaptım ben ya? Dayı bir heal yok mu dayı? Bız. Oy, IQ, IQ. Bunlar IQ'nun yüksek olduğunun göstergesi bak bu hareketler. Buzut yani. Aha. Ay, yanaktan yanaktan kıskaç alındı yanaktan. Ay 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 ay. Hop. O neydi? Bız. Ne yapıyor abi adam? Bize dans mı ediyor yani? Dance vakti diyorsun yani sen. <laughs> Dance kuduro kuduro çaça. Ne oluyor lan? Bu hangi item? Biraz agro hareketler mi sergilesek? Aa, bakın kim geldi ortaya. Ay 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 ay. Şöyle minyonlarımızı alalım. Al baba kuleyi. Al baba buraya. Ne oluyor lan oğlum? Ay. One minute, one minute. Aha. Oğlum bu Dari çok fet la bebe. Bunu. <laughs> Aha. Aa.
Aa. Pekala, pekala cana. Alamayız herhalde. Do u u u u do u u u. Bak can HP fullenecek, izle buraya. Bız. Anadan. Tamam çıkalım hadi. Blue var mı bakalım? Bu kaçıncı oyun la benim bebe? Hayır hayır, yayında değil. Hayır hocam, yayında değil, hayır. Aptal. Mal. Bız. Ulan nereye? Ulan çarm yedi. Beyni çocuğu. Tamam. Tamam. Aa başlıyor. Oo, başlıyor. Bak burada kimi yakaladım ben. Bir de orada fear yedi. Alright. Tamam şu bir. Devam beyler. Hop selamünaleyküm. Hadi Q at bana. Mena Q at Mena. Aha. Vurma lan adamı. Flash atmayacağım ya, gereksiz. Gereksiz gereksiz. Here comes the money hocam. Abi şu kuleyi alaydık bari ya. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? O niye öldü lan? What? What? Abi nasıl tutmuyor ya? Hadi lan oğlum vursana birkaç tane. Bu Lucian'a oy verenler yazık oldu ya. Hadi be. Yazık oldu yazık. Kaşınıyoruz yani kayısa. Kaşıntı var diyorsun benim sen. Aha QSS. Heh. O demeç ne çocuğu. Benim diyorsun kaşıntılarım mevcut. Gayet kallı abi. Bitti bitti oyun bitti. Biter mi? Yok bitmez. Oğlum 11 oyun oldu. Bu 11. oyun mu? Benim rankım ne? Dahi. Oğlum rankımız belli değil ki bizim de. Aynen Syndra. Gold. Allah Allah. Ne ara oyun attık la bebe? Ya gameplay takıma korku saldı. Bizim takıma korku saldı. Son damage'leri çıkardık tamam. Ben güzel damage attım orada. Lucian oynayışa bak.
Ne güzel lan. Graves'in tam hayalindeki takım kurulmuş. Top'ta tank, mid'de ben gibi bir AP carry. Bot lane'de bir tek Shaco bozuntu veriyordu. O da fena oynamamış. Oo, sana bir MR lazım çıtırdan. Matias 100 bit yayınlar abi, bu arada ben Steam'den aldım. Ama el vermiyor PC. Ahmad'a vereceğim, o gelecek oyunu demiş. Oğlum sende ne var ki bilgisayar? O öyle bir şey istemiyor ya. Öyle özellik isteyen bir şey değil oyun. Dayıcım ekran kartımız 2070. Abi çok salak gibi ölüyorum ya. Darius kanserledi beni ya. Çocuğu. Neymiş ya? Aha. <laughs> Takım topman ama Seju güzel. Tamam, teleport var arkadaşın. Şuraya bir ward bıraktık. Neydi bir rank ölmüş o zaman. Öldü öldü diyelim o zaman. O zaman geçmiş olsun diyelim hocam. Gir barona, barona gir. Gir barona gir. Al buranı bırakma. Al baranı zorla sen buraya. Bunu kes. Kes bu salağı. Ay. Kan mı alınıyor yoksa? Aa. Ulan benim Lucian bu itemler bu kadar vurmuyor. What? Ne be? Eşit olursa ne oluyor? Yok yok. Lucian 6 kill alamaz. Yok yok. What? Vur oğlum domuz. Gayet kahve. Item.